Sevgili arkadaşlar, yeni videoyla yasama bölümünü devam edelim. Ben seçim sisteminden bahsettim. Seçim sistemindeki nispi, D'Hondt ve listeli ve %7 baraj uygulamasından bahsettim ama çok önemli bir vurgu yaptım. Dedim ki bütün bu anlattıklarım 1982 Anayasası'nda öngörülmemiş. Seçim kanunda öngörülmüştür. Peki bu bölümden nasıl bir soru çıkabilir? Ben buna yönelik bir hazırlık yaptım. Onu sizinle paylaşacağım. Görüyorsunuz şu anda seçimle ilgili iki başlık var. Bir, seçim ilkeleri. İkincisi ise seçim sistemi. Seçim ilkelerini önceki videolarda ben açıkladım. Şimdi açıklamalar gelirse anlaşılabilir. Anayasada var ama anayasada yok. Peki seçim ilkeleri nelerdir? Eşit oy, gizli oy, genel oy, serbest seçim, tek dereceli seçim. Bunlar değerli arkadaş. Açık sayım döküm. Bunlar 1982 Anayasası'nın 67. maddesinde 2. ünitede demokratik devlette ben bahsettim. Anayasada var bunlar. Fakat biraz önce anlattıklarım, devam edelim. İşte nispi sistem, listeli, D'Hondt ve blok ve ayrıca %7 baraj 1982 Anayasası'nda öngörülmemiştir. Peki bu bölümden nasıl soru çıkabilir ki? Çıktı zaten. Seçimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi anayasal ilkelerden biri değildir? Ya da anayasal ilkelerdendir. Ya da 1982 Anayasası'nda öngörülmüştür ya da öngörülmemiştir. Hemen bir sözlü bir biçimde bir soru hazırlayayım. Aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasası'nda öngörülmemiştir? Tek dereceli seçim var. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Gizli oy var. Eşit oy var ama nispi sistem yok. İşte %7 baraj yoktur. Dolayısıyla son noktayı koyalım ve bu bölümü kapatıp sonra D'Hondt'la ben devam etmek istiyorum. Seçim ilkeleri 1982 Anayasası'nda var. Seçimlerin nasıl adil bir biçimde olmasından bahsediyor. Ama seçim sistemi ile ilgili herhangi bir hüküm 1982 Anayasası'nda yok. Seçim kanununda öngörülmüştür. Ve dediğim gibi D'Hondt her ne kadar KPSS sorulmasa da aslında çok yaygın bir soru da değildir. Ama yine de işleyeceğiz ama bir örnek bir soruyla bakalım. Evet, bu bizim şıklarımız. Şimdi seçenekleri açalım. Bakalım neler var. Önce bir soru okuyayım. Milletvekili genel seçimleriyle ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri 1982 Anayasası'na öngörülmüştür? Önce birinci şıkka bakalım. Seçimlerin yargısal denetimi. Biraz önceki bu tarafta ilkeler. Bu anayasada vardır.
Seçimin genel oy esasında. Bu da vardır. O zaman 1 ile 2 vardır sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Bir siyasi partinin milletvekili kazanması ülkenin %7 oyunu alması gerekiyor. Bu yoktur işte. Dolayısıyla üçüncü şıkkımız yok sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Seçimden açık ve açık sayım olmalı. Bu da var anayasada. 1 var, 2 var ve 4 var. Devam edelim. D'Hondt yoktur anayasada. Seçimlerde gizlilik ilkesi. O zaman sevgili arkadaşlar seçim ilkesi var. Devam edelim. İşte bunu ben çıkayım. Evet. Basınca çıkıyor. 2 vardır. Niye? Çünkü genel oydur. 3 yoktur. Niye? Çünkü %7'den bahsediyor. Evet, 4 vardır. 5 yoktur. Çünkü D'Hondt yoktur ve 6 vardır. Yani dolayısıyla bu tam bir bizim biraz önceki yaptığımız konuyu pratikle ilgili en güzel bir soru örneği teşkil etmiştir. Evet. Bakayım D'Hondt çıkacak mı? Çıktı. D'Hondt sistemi nedir? Nasıl oluyor? Peki bir kere başta bunu söyleyeyim. D'Hondt bir Belçikalı matematikçi ismidir. Adam bir sistem geliştirmiş. Kendi adını da koymuştur. Başka birisi eğer daha adil bir sistem biliyorsa buyursun koysun, biz de onu işte değerlendirelim. Dolayısıyla D'Hondt sistemine bakalım durum nedir? En başta bunu söyleyeyim. Bu bizim Kemal hocamız, Kemal Gözler hocamızın anlattığı işte kaynaktan yararlanırız. Dolayısıyla bunu bir nevi dipnot olarak vermiş olalım ve buradan da kendisine saygı duyalım. Şimdi ben bu örnekte D'Hondt nasıl uygulanıyor onu anlatacağım. Milletvekili çıkaralım. Bir bölgeden bahsediyoruz. İşte 100 bin geçerli oy vardır. Dikkat edin. Sandığa atılmış 100 bin geçerli oy var. Demek küçük bir ildir. A partisi o sandıktan 36 bin oy almış. B partisi 30 bin, C partisi 24 bin, D partisi 10 bin. Bakalım bunlar meclise nasıl milletvekili gönderecektir? Değerli arkadaşlar, şimdi partilerimiz bunlar değil mi? A, B, C, D. Önce ne yapacağız biliyor musunuz? Kaç milletvekili çıkacaktır? Biraz önce yaptığım açıklamada toplam 5 milletvekili. Bakayım burada gözükmüyor. Evet. Etrafa gözüküyor mu şu anda?
Tamam, şu an iyi hocam.
O bölge 5 milletvekili çıkaracak. O zaman ne yapacağız? O alınan oyları 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e ve 5'e böleceğiz. Hocam bu bölgeden 10 milletvekili çıksaydı kaça bölünecekti? 10'a.
Dolayısıyla ne yapacağız? Alınan oyları önce 1'e böleceğiz. 36 bini 1'e bölünce 36 bin oluyor. 30 bini 1'e bölünce 30 bin. O zaman 1'e böldük mü? Şimdi geçin 2'ye. 36 bini 2'ye bölünce 18 bin. 30 bini 2'ye bölünce 15 bin. 24 bini 2'ye bölünce 12 bin. 10 bini de 2'ye bölünce 5 bin. Şimdi 3'e böleceğiz. 36 bini 3'e böldük sevgili arkadaşlar. 36 bini 3'e böldük. Ne oldu? 12 bin oldu. 30 bini 3'e böldük. 10 bin ve 24 bin. Bu şekilde işte bu bölüleri ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Devam edeceğiz. Şimdi ne yaptık? 4'e böldük. 5'e böldük, bitti. Şimdi burada ne yapacağız biliyor musunuz? Tek yapacağımız şey bu rakamlardan en yüksek sırasıyla 5 tane seçeceğiz. Şimdi bakalım durum nedir? En yüksek oy bu 1 değil mi arkadaşlar? 36 bin değil mi? Peki ikinci en yüksek rakam nedir? O da bu oldu. 2. Devam edelim. Üçüncü en yüksek rakam nedir? O da budur. Devam edelim. Dördüncü en yüksek rakam nedir? Ve beşinci nedir? Niye 5'te durduk? Çünkü toplam 5 milletvekili değil mi? Şimdi çok basit. Bu rakamlar hangi partiye aitse onlar sevgili arkadaşlar milletvekili çıkaracaktır. Bir aşağıya bakalım. <coughs> En yüksek rakam 36 bin A partisi değil mi? O zaman birinci sıradan kim milletvekili çıkarttı? A partisi. 30 bin ikinci değil mi? İkinci sıradan kim milletvekili çıkarttı? B partisi. Peki üçüncü sıradan kim? C partisi. Fakat 24 binden sonra en yüksek rakam 18 bin değil mi? O da A partisine aittir. Dolayısıyla A partisi sevgili arkadaşlar dördüncü sıradan tekrar çıkarabildi ve 15 binde bu şekilde kime ait oldu? B partisine. Ha, eğer biz bunu 6'ya, 7'ye, 8'e, 9'a, 10'a bölseydik ki o milletvekili sayısı demektir. O zaman partilerin çıkarma şansı da daha yüksek olmuş olacaktı sevgili arkadaşlar. Peki sorabilirsiniz hocam D partisi nerede? Nerede? Çünkü sıra ona yetmedi işte. Çünkü D partisinin en yüksek rakamı nedir? 10.000 değil mi? Daha 10.000'e gelene kadar bayağı rakam var. Özete gelelim. D'Hondt sistemi nasıl çözülür? Böyle çok matematiksel zor bir şey değil. Çok basit. Sevgili arkadaşlar, partilerin aldıkları oy, milletvekili sayısı. Dikkate alın, D'Hondt çözülür. Ne demek bu? Partilerin aldıkları oylar var ya, buradaki gibi 36 bin, 24 bin, 30 bin. İşte ne yapacağız? Milletvekili sayısına göre sırasıyla 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e böleceğiz.
Ve o bölülerden en yüksek rakamları sıralamış olacağız. Ve bu şekilde D'Hondt sistemi ortaya çıkmış olur. Bunu da açıklama antiparantez olarak açıklayayım. D'Hondt sistemi çok mükemmel bir sistem değildir. Ama çoğunluk sistemine göre daha iyidir. Çünkü çoğunluk sistemi daha acımasızdır. Niye? Mesela bu tabloya bir bakın. Varsayalım çoğunluk sistemi olsaydı. En yüksek rakam alan hangi parti? 36 bin. O zaman çoğunluk budur değil mi? O zaman 5 milletvekilinin tümü de kime ait olacaktı? A partisine. Halbuki B partisi 30 bin almış değil mi? Hiçbir temsilcisi olmayacaktı. Dolayısıyla nispi olarak bu daha iyi diyebiliriz. Zaten D'Hondt da bir nispi sistemdir. Bunu da dikkate alalım sevgili arkadaşlar. Biz ne yaptık bu yasama bölümünde? Yasama bölümünün birinci konusu TBMM'nin kuruluşu, adaylık koşullarını anlattım size. Sonra seçimin bir bölümünü anlattım. Hangisini? Seçim sistemini. Şimdi bizim bundan sonraki konumuz seçim dönemidir. Anayasamızın 75. maddesi, yanılmasam hangi madde bilmem ama 75'te olmalı. TBMM'nin görev süresi 5 yıldır demiş. O zaman sevgili arkadaşlar, meclisin görev süresini biz 5 yıl olarak kabul ettik. Öncelikle bir soru oluşturalım. 5 yıl bizde hep oldu mu? Yok. 21 Anayasasında meclisin görev süresi 2 yıldı. 24'te 4 yıldı. 61'de 4 yıldı. 82'nin ilk şeklinde. Bakınız bu çok çok önemlidir. Sınav için önem arz ediyor. Dolayısıyla bunun biraz pratiğini yapacağım. Şöyle 1982. Yani ne demek biliyor musunuz? Anayasa ilk şeklini kastediyorum. Meclisin görev süresi kaç yıldı? Meclisin görev süresi sevgili arkadaşlar 5 yılıdı. Bunu ben tamam 5 yıl. Sonra ne oldu biliyor musunuz? 2007'de bir anayasa değişikliği olarak 4 yıla indirdik. Tamam, 2007'de. Sonra ne oldu bakalım? 2017'de tekrar kaç yıla çektik? 5 yıla. Peki neden böyle oldu? Yani niye 2007'de biz 4 yıl, 4 yıl her şeyden önce bunu söyleyeyim. Dünya çapında bir standart yıldır. Yani genelde seçimler Amerika'da başkan seçimi vesaire. Peki şimdi ne oldu da 4 yıla indirdiğimiz görev süresini tekrar 5 yıla çektik? Çünkü Değerli arkadaşlar, o dönemde Cumhurbaşkanı görev süresi 7 yıldı. Tamam. Bu 7 yıl devam etti. Fakat 2017'de biz Cumhurbaşkanı'nın görev süresini 5 yıla çektik. Sonra dedik ki Cumhurbaşkanı ve meclis seçimde aynı yılda olacaktır. Aynı tarihte olacak. Yani bir nevi 5 yıla tekrar çekmemizin sebebi ne oldu? Cumhurbaşkanı görev süresiyle meclisin görev süresini eşit anlamda tutma. Ve bu da bizim için bir inanılmaz bir soru şeyidir. Buna dikkat edin bu tabloya. İşte soru sorulabilir. Sevgili arkadaşlar, o zaman bu tarihçiye değindikten sonra başlık budur bizim. TBMM seçim dönemi. Bakalım bu seçim döneminde neleri bileceğiz. Evet, bu önceki videoda dedim. Biz en son seçimi ne zaman yaptık? 2023'te. Yani şu anda iktidarda olan, şu anda muhalefette olan, şu anda mevcut Cumhurbaşkanı, bunlar ya da mevcut şu anda milletvekilleri, görev yapanlar 2023'te seçildi. Meclisin de görev süresi 5 yıl ya. O zaman sevgili arkadaşlar ne zaman bir daha seçim yapacağız? 2028'de. Bu bizim normal sürecimiz. Tamam. Şimdi bir varsayımla hareket edelim. Hangi varsayım? Varsayalım 2028'e geldik. Bakalım ne olacak? 3 ihtimalle karşı. Bir, Allah korusun vurgusu yaparak savaş oldu. Anayasa diyor ki seçim ertelenebilir. Peki burada 2029 çıktı değil mi? O zaman ne sonuca varacağız? Erteleme süresi 1 yıldır. Tamam. O zaman ihtimallerden biri nedir? Var olan meclis görev süresini tamamladıktan sonra devam etmesi. Yani uzatma diyelim, erteleme diyelim, geriye bırakma diyelim. Farklı isimlerde de sınavda sorulabilir. Peki yine bir soru oluşturalım. Hocam savaş oldu 2028'de. Seçim yapmadık. Erteledik 2029'a. Savaşın süresi olur mu? Hiç belli olmaz. Ukrayna savaşı dediler 5-6 günde biter. Zannedersem 4-5 yılı doldurdu değil mi? Peki savaş bitmedi. Ne olacak? Bir yıl, bir yıl uzatmış olacak. Yani o bir yılların hiçbir sınırlaması yoktur. Ama yıl olarak, tarih olarak yenilenebilir. Daha doğrusu cümle böyle kurun. Yenilenmelerin bir sınırı yok ama yenilenmenin süresi var. Oturdu mu cümle? Yenilenmenin bir sınırlaması yok ama yenilenmenin bir süresi vardır. Güzel oldu, hoşuma gitti vallahi. Yani o zaman birinci ihtimali evet oluşturduk. O nedir? Seçim süresi doluyor, seçim yapmıyoruz. Sebep savaş, buna dikkat edin ha. Bakınız ne sorular çıkabilir? Yani bir bilseniz ben biliyorum. Düşünebiliyor musunuz? Savaş seçeneği var.
OHAL seçeneği var. Ne bileyim doğal afet var. Yani bütün felaketleri düşünün de. Hiçbiri değil. Ancak hangi durumda seçim ertelenebilir efendim? Ancak, sadece ve yalnız. Hangi durumda? Savaş. Bir de bakınız gazeteci ve hukukçu arasındaki temel bir fark var. Hukukçu dili, Türkçeyi dakik ve ölçülü kullanır. Genelde gazeteciler daha rahat, daha serbest oldukları için o yüzden ilginç olan dünyaya, literatüre yeni kavramlar da katabilir gazeteciler. Mesela etrafı 3. dünya ülkeleri ibaresi duydun değil mi? Bunu ne bir siyasetçi ne de bir hukukçu ne de ne bileyim ekonomist. Bu kavramı ilk defa üretenler gazeteciler olmuş. 3. dünya ülkeler. Yani gazeteciler rahat kavramları kullanabildiği için ölçüleri yok, korkuları da yok. İstediği gibi kullan. Mesela gazetecilerin kullandığı kavramlardan biri budur. İç savaş ibaresi. Hukukta iç savaş kavramı bir devlet içinde tanımı yoktur. Devlet savaş, hukuk açısından savaş dediğimiz zaman ülkeler arasında olur. Dolayısıyla buradaki savaş da odur. İç savaş diye bir kavram yoktur. Hukuken yoktur. Yani bir devletin aleyhine kalkışmışsa biz ona terörist diyoruz. Biz buna iç savaş demiyoruz. Çünkü iç savaş varsa demek oturacağız. Teröristle de barışacağız değil mi? Olmuyor bu. Şimdi o zaman birinci ihtimali çözdük. Nedir o? İşte savaştan dolayı erteleme. Bakalım ikinci ihtimal nedir? Düşünün 2023, 2026'ya geldik. Gelmek üzereyiz değil mi? Az kaldı. 2 ay. Şimdi 2026 dolmadan seçime girdik. Onun adı ne olacak? Onun adı erken seçim. Tabii ki koşulları var. Ama sonuçta bu da bir olasılıktır değil mi? O zaman ikinci ihtimalde bu oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim bunları işlemeye başlayalım. Biraz önce savaş olayını söyledim ya. O budur. Seçimlerin ertelenmesi denilebilir. Seçimlerin geriye bırakılması denilebilir. Tamam, uzatılması da denilebilir. Bakalım hangi maddeler sınav için bilecek. 1. Yetki ancak kimindir? Yetki ancak TBMM'nindir. Türkiye Büyük Millet Meclisi dışında kimse seçimleri erteleyemez. Hocam 2028'de savaşa girdik. Peki meclis ertelemek zorunda mı? Hayır. Takdir yetkisi kimin elindedir? Meclisindir. Devam edelim. Sebep ne olmalıdır? Ancak savaş. Ve süre ne kadardır? Bir yıl. Demek bu erteleme olayını veya geriye bırakmadan bahsettik. Şimdi geçelim sevgili arkadaşlar hangisine?
İşte erken seçimi. Bakalım erken seçim durumu nedir? Bakınız, ben hızlı açayım burayı. Şimdi ne görüyorsunuz burada? Erken seçimle erteleme bir açıdan farklıdır. Hangisidir? Yetki açısından. Soru: ertelemede yetki ancak kimindir? Meclisin. Erken seçimde Cumhurbaşkanı da karar verebilir mi? Verebilir. Tabii ki erken seçim ve erteleme nereden baksan birbiriyle farklıdır. Biri uzatmadır, diğeri kısaltma da, ama esas itibariyle yetki açısından farklıdır. O zaman dikkat edin ha. Hangi açıdan dikkat edeceksiniz? Sevgili arkadaşlar, erken seçimi meclis gibi Cumhurbaşkanı da karar verebilir ama erteleme ancak kimindir? Meclisindir. Ve ikisinin altındaki açıklamalara dikkat edin. Her ikisinde de özel bir koşula gerek yok. Soru: bugün şu saatte meclis erken seçim kararı verebilir mi? Verebilir. Cumhurbaşkanı erken seçim kararı verebilir mi? Verebilir. Peki meclis dersiniz ki vermez. Niye? Ne güzel oturmuşlar orada. Niye kendi işimize son verelim? Ya Cumhurbaşkanı? O da kolay olmuyor. Neden biliyor musunuz? Eğer Cumhurbaşkanı erken seçim kararı veriyorsa kendi görevine de son vermiş olacaktır. Yani bugün Cumhurbaşkanı açıklama yaparsa erken seçim kararı verdim, bunun anlamı budur. Cumhurbaşkanı'nın görev süresi bitti demektir. Çünkü niye? Anayasamız diyor ki meclis seçimiyle Cumhurbaşkanı seçimi aynı zamanda yapıldığı için dolaylı bir biçimde, dolayısıyla şunu demek istiyorum. Yani teorik olarak düşünüyoruz. Cumhurbaşkanı da verebilir ama kolay kolay da vermez. Neden vermez? Çünkü Cumhurbaşkanı erken seçim kararı vermesi kendi görev süresine de son vermek demektir. Fakat burada bir antiparantez açayım. O da şöyle. O da bu. Meclis ancak 5'te 3 oyla, ki o da 600 milletvekilini hesapladığımız zaman 360 demektir. Yani bir koşul değil, bu karar yeter sayısıdır. Fakat nitelikli çoğunluktur. Kolay kolay mecliste elde edebilecek bir çoğunluk değil. Yani son ben 30 ya da 40 yıla bakıyorum. Hiçbir iktidar tek başına 360'a sahip olmamış. 360 demeyelim de çünkü 550 olduğu zaman 360 olmuyordu. Hiçbir iktidar tek başına 5'te 3'e sahip olmamıştır. Yani bu ne demektir? Öyle bir rakam koymuşlar ki anayasa aslında bir iktidar, ya daha niye iktidar ibaresi vurgu yaptım? Sonuçta meclisteki çoğunluk demektir değil mi iktidar? O zaman onlar da tek başına karar veremeyecektir. Dolayısıyla bu ne zaman geldi bize? 2017'de. Niye?
Çünkü bir nevi meclis bunu yapmakla Cumhurbaşkanı'nın görevine son verebilir, değil mi? Düşünebiliyor musunuz? Şöyle düşünün. Meclis ne yaptı? Erken seçim kararı verdi. Otomatikmen ne anlama geliyor? Cumhurbaşkanı görev süresine son vermek demektir. Fakat burada nedir olay? 360 şartı vardır. 360 da ne demektir? Kolay kolay ulaşılabilecek bir durum yoktur. Peki anayasamızda bir madde vardır. Diyor ki bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı olabilir. Peki milletvekilleri gıcıklık yaptı. Erken seçim kararı verdi. Cumhurbaşkanımız da ikinci dönemidir. Ne olacak? Anayasa ona da bir şans tanımış. Ne diyor biliyor musunuz? Eğer Cumhurbaşkanı görev süresini tamamlayamazsa, tamamlamadan meclis erken seçim kararı verirse Cumhurbaşkanı bir daha seçilme şansı var. Niye? Çünkü adamın görev süresini tamamlamasına izin vermediniz siz. Dolayısıyla sanki ikinci dönem ikinci dönem sayılmayacak. Cumhurbaşkanı tekrar adaylık koyma şartı vardır. Bu videonun da sevgili arkadaşlar sonuna geldik. Yine tabii ki bir dinlenme zamanıdır. Ondan sonra daha enerjik, daha güçlü bir biçimde, daha dolu konularla birlikte devam edelim.